Hoş geldiniz yayınımıza. Hem bu kamu işçisine ek zama ilişkin elinizdeki notları merak ediyorum. Öte yandan bakıyorum AK Parti yerel seçim beyannamesi açıklayacak. Enerji teklifiyle alakalı yine gelişmeler var. Ne dersiniz, sözü size bırakıyoruz.
Evet, iyi yayınlar diliyorum. Ek zam yapıldı kamu işçilerine. Bu öne çekilmiş oldu ve bir eşitlenme sağlanmış oldu. Ekonomik şartlar da ortadaydı. 700 bin kadar hatırladığım kadarıyla işçiyi ilgilendiren bir düzenleme yapıldı. Ama burada yine işçi kesiminin dikkat çektiği konu vergi konusu, vergi dilimleri konusu. Yine Türk İş Başkanı da dile getirdi. İşte iki maaşını vergi olarak ödemek zorunda kalıyor işçiler şeklinde. Bunun dışında Ankara'da bugün AK Parti seçim beyannamesini açıklayacak yerel seçime dönük olarak. Burada geniş kesimlere dönük gençler, kadınlar, engelliler, yaşlılar, çocuklar, her kesimi ilgilendiren vaatler yer alacak. 200 sayfalık bir beyanname olduğu belirtiliyor. 8 başlıkta toplanıyor. Türkiye Yüzyılı için Gerçek Belediyecilik adıyla hazırlanan bir beyanname. Burada özellikle kentsel dönüşüm konusu öne çıkacak. Bir de yine kentsel risk kalkanı modeli diye bir modelden bahsediliyor. Burada da şehirlerin doğal afetlere, gerek deprem gerek sel olsun, gerekse diğer afetler olsun, bunlara dayanıklı hale getirilmesi noktasında modeller ortaya konacak. Yine çevre öne çıkan bir başlık olarak dikkat çekiyor. Yine çocuklarla ilgili olarak özel kodlama merkezleri kurulacak. Gençler için gençlik atölyeleri kurulacak. Burada gençlere girişimcilik öğretilecek. Kadınlar için yine kadınların Kadın Girişimciler Akademisi şeklinde bir proje var. Engelliler için zaten engelsiz yaşam merkezleri vardı. Bunlar engel türlerine göre daha modeller oluşturulacak. Engel modellerine göre ihtiyaçlar karşılanacak şekilde. Yine yaşlılara dönük düzenlemeler var. Onların sosyal yaşama katılmalarına dönük. Bugün saat 12'de açıklayacak Cumhurbaşkanı. Detaylarını Cumhurbaşkanı'nın ağzından dinleyeceğiz. Yine CHP'de kriz çözüldü. İzmir krizi diyelim. Cemil Tugay Karşıyaka Belediye Başkanı'ydı. Şimdi İzmir'in belediye başkan adayı oldu. Özgür Özel'in, Genel Başkan Özgür Özel'in ilk destekleyen isimlerden biriydi. Burada hem Tunç Soyer'i hem de Buğra Gökçe İstanbul Büyükşehir Genel Belediye Başkanlığı'nda Genel Sekreterdi. Onu da geçmiş, her iki ismi de geride bırakarak aday olarak ortaya çıktı. Dün 30 tane İzmir'in ilçesi açıklandı. Burada 9 tane de kadın aday bulunuyor. CHP'de bu kalesi olarak isimlendirilen Çankaya, İzmir, Bakırköy, Kadıköy gibi yerlerde çok fazla aday var. Tabii burada kazanmak biraz da kolay, cepte diyebiliriz. Bu nedenle de çok fazla bazen de gerilimin yaşandığı durumlar ortaya çıkabiliyor. Şimdi CHP 1 Şubat'ta da Çankaya'ya, Ankara'da CHP'nin kalesi durumunda diyebiliriz. Çankaya'ya belirleyecek. Tüm aday belirleme süreçlerini 1 Şubat'ta sona erdirecek.
Peki Canan Sakarya.
Evet.
Çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için.
Güzel bir tur oldu. Evet.
Evet, sağ olun. İyi çalışmalar diliyoruz sizlere de.
Siyaset hareketleniyor yani.
Sağ olun.
Aynen öyle.